Selamlar dostlar, herkese merhaba. üç Ekim iddaa tahminleriyle karşınızdayım. Toplam beş maçımız var. Bu maçlarda sizlere vermek istediğim korner bahisleri olacak. İlk maçımız Lille Marsilya. sekiz buçuk üst korner. Liverpool Manchester City. dokuz buçuk üst korner. Fiorentina Napoli. sekiz buçuk üst korner. Rizespor Galatasaray. sekiz buçuk üst korner. Atalanta Milan. sekiz buçuk üst korner. Bu maçları ister tek tek, ister kombine, ister hepsini birden oynayabilirsiniz. Değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sizlere vermek istediğim ekstra bir kombinemiz var. Fiorentina Napoli on buçuk üst korner. Rizespor Galatasaray on buçuk üst korner. Bu ikili kombineyi değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir.